Selam arkadaşlar. Tahmin ettiğiniz gibi bugün bir gezdirme videosuyla karşınızdayım. İlk önce şöyle bir şeyimiz var. Neyse. Burası benim <clears throat> ormanım. Ormanımda böyle şeyler var. Mesela burada hayvanımız var. Çekil arkana. Heh. Şurada bekliyoruz. Heh. Bu ben değilim bu arada. Bunu yönlendiriyorum. Yiyoruz sonra. Güzel, geçelim. Burada pijama var. Bu kesinlikle aldığınız şeyle alakalı bir şey değil. Burada bu ne alaka ya? Neyse. Burada bir sürü şeyler var. En heyecan verici kısımlardan biri şurada bir yılan var. Ondan sonra bakın, tıklayın şunlar. İyice tıklayın tıklayın. Aa, bakın şurada bir köpke var. Koyalım geri. Ha, burada böyle şeyler var. Ondan sonra burada da bir dakika, bu ne? Burada da şey var, işte bundan var. Bundan var, işte bunlardan var. Tam tersi olacaktı. Görüşürüz.